Evet, herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş roleplay sunucusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum bu la- Evet, aracın on bin dolar vergisi olmuş.
Tavuk gibi amına koyayım.
Ben galiba bu server'ı bırakacağım ya. Bu arabayı da bırakacağım. Her şeyi bırakacağım. O Kur'an çarpsın vergi ödeme.
Oğlum.
Oyuna girmiyorum, vergi ödüyorum. Onu bunu yapıyorum, vergi ödüyorum. Kardeşim biz bir nefes alalım ama yeter ya. Şimdi ben bu arabayı satıp kendime gerçekten güzel bir araba al- almak istiyorum. Çünkü bu arabayı ısınamadım kardeşim. Yap yani ısınamıyorum, yapamadım. Ulan oğlum çarpacaktım. Ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsunuz? Abi, abi, abi. Şeridine bak. Oo, D M C bunlar. Gangsta tayfa şekli, anladınız mı hocam? Merhabalar. Çok uyguna ama inanılmaz uyguna araba satıyorum. Çok düşük kilometrede. Dışarıdaki beyaz araç. Hanımefendi bakmak ister miydiniz? Ne kadar? yüz bin dolar. Gelin test edin. Beğenmezseniz almayın. Gel ablacığım. Abla sen ayıp ediyorsun. Biz bu işin ihracat, ihracat yeri geliyor imalatını yapıyoruz ya.
Kral siktir git vallahi bir şey.
Abla sabahtan beri sürüyorsun bu oğlum, hadi ya. İlla latte mi içelim abla?
Latte derken?
Bu aracı daha fazla fiyata satıp istediğiniz aracı alabilirsiniz. Abla hadi ne düşündün ya? Gözünü seveyim ya. Ötenaziye mi giriyorsun ya? E abla bakışacağız mı böyle abla sabahtan akşama kadar? Ne düşünüyorsun? Arabayı almayı düşünüyor musun? Sağ elini çenesine götürerek düşünmeye başlar.
Oo.
Yani abla kusura bakma da söylenecek çok şey var da.
Toparlamaya çalışıyorum.
Komet almak istiyorum para biriktirip. Pekala, iyi günler. Evet, ben bu arabayı istiyordum. Gerçek anlamda bu arabayı alacağım. Test sürüşü yapmak istiyorum. Gayet güzel abi, anasının gözü gibi. İçine bakıyoruz. Oo, öyle bir ka- banka kartı. Tamamla. Arabayı aldım da amına koyayım. Daha rengini mengini seçmedim. Neyse dur, şu araba kapının önünde dursun. Ben şu Audi'yi hemen sisteme satayım. Arkadaşlar beğenmedim arabayı ya, ne yapayım yani. Kimseye de satamadığım için mecburen aracı sat diyorum. Sisteme sat. bin seksen dört. Hadi Allah'a emanet. Yapacak bir şey yok beyler. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Kimse arabayı almadı beyler. O kadar ilan milan kaptık yani, olmuyor. Yapamıyoruz baba yani. Evet arkadaşlar, böyle bir şey giyindim. Artık benim mental sağlık falan kalmadı. Hiç param da kalmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki kazıklanma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.